Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatuhu. Evet arkadaşlar, bugün sizlere çok önemli bir konudan bahsedeceğim. Peygamber Efendimizin hadislerinde ve tabii ki de Kur'an-ı Kerim'de yer alan Yecüc ve Mecüc konusu. Artık zaman daralıyor. Her gün kıyamete bir adım daha yaklaştığımız bir gündür arkadaşlar. Bunu böyle bilelim ve ilerleyen zamanlarda zuhur edecek bir takım hadiseler var dünya üzerinde. Bunlardan en önemlilerinden bazıları şunlardır. Öncelikle tüm İslam aleminin beklemiş olduğu Hazreti Mehdi Aleyhisselam elbette ki gelecektir. Bunun gelişine dair Peygamber Efendimizin onlarca belki de yüzlerce hadisi şerifi mevcut. Yine Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulüyle ilgili olarak da Peygamber Efendimizin nice hadisi şerifleri var. Ve bunlara binaen yine kaynak kitaplarda yer alan Deccal ve sonrasında Yecüc ve Mecüc, Kur'an-ı Kerim'de de Yecüc ve Mecüc'e çokça yer verilmiş. Ahir zamanın anlatıldığı hadislerde yeryüzünde kötülüğü organize edecek, insanları dinden ve ahlaktan uzaklaştıracak, kargaşa ve bozgunculuğa neden olacak Deccal'ın çıkışı da kıyametin büyük alametlerinden biri olarak haber veriliyor. Son dönemlerde başta İslam alemi olmak üzere dünyanın çeşitli bölgelerinde yaşanan kargaşa, çatışma ve anarşi Deccal'in ortaya çıkışını ya da çıktığını gösteren en önemli özelliklerden biri arkadaşlar. Bir hadis-i şerifte o sırada fitneler, karışıklıklar, ihtilaller çok olur da insanlar birbirlerini öldürürler. İnsanlar kendi canlarına kıyarlar ve yeryüzünü belalar kaplar şeklinde tarif edilen bir hadis de var. Zaten şu an dünyaya baktığımızda arkadaşlar artık ülkeler arası savaşlardan tutun, siber savaşlardan tutun, yani internet üzerinden ülkeler arası çok ciddi çatışmalar var arkadaşlar. Bunları da unutmayalım ve ülkeler arasında çatışmalar bir yana, ülkelerin kendi içlerinde de anlaşmazlıklar, karışıklıklar devam ediyor. Bazı ülkelerde ihtilaller de olmaya devam ediyor ve insanların birbirini öldürdüğü de çok sık karşılaştığımız bir olay. Yani şu an Afganistan'da özellikle büyük bir karmaşa var. İnsanlar birbirini öldürüyor. Yani halk birbiriyle çatışmaya başlamış. Gerçekten çok dikkat edilmesi gereken konular. Şimdi asıl önemli konumuz da Hazreti Mehdi, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın nüzulünden sonra, Deccal'ın çıkışından sonra bir de Yecüc ve Mecüc olayı var ki bu belki de çok büyük bir olay olarak tarihte yerini zirvelerde koruyacaktır. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de de ayetlerde belirtiliyor. Allah-u Teala onları bir kayaya kapattı. Hazreti Zülkarneyn aleyhisselam tarafından o kaya kapatıldı ve şu an Yecüc ve Mecüc'ün orada oldukları ve sürekli kayayı delmek için mücadele verdikleri, uğraş verdikleri ve içlerinden birisi belki de onların lideri olan kişi inşallah demesiyle o kayayı delecekleri ve yeryüzüne bozgunculuk çıkartmak üzere yayılacakları anlatılıyor arkadaşlar. Bunları birçok kişinin anlatımında görmüşsünüzdür, birçok videolarda izlemişsinizdir belki de. Ama şu an o kayanın açılmaya yüz tuttuğu şeklinde bazı bilgiler var. Çok yakın bir zamanda bilim adamları o bölgeye gidip orayı araştırdılar ve o noktaları tespit ettiler arkadaşlar. Kayanın aşınması söz konusu şeklinde açıklamalar yapıldı. Birkaç sene öncesinden bahsediyorum ve o kaya gittikçe de açılmaya devam edecek. En sonunda o kaya açılacak, o kaya parçası ve sonrasında büyük bozgunculuk yeryüzüne hakim olacak arkadaşlar. Bu nasıl olur? Bunun önüne nasıl geçilir? Belki de bunlar mümkün değil önüne geçmek. Çünkü bu olay da Allah'ın dilemesiyle olacak olan bir hadise. Kıyamete çok yakın bir zamanda gerçekleşecek ve Yecüc ve Mecüc Seddi'nin şu an Kırgızistan ve Özbekistan sınırı arasında bir bölgede olduğu söyleniyor. Kayıtlarda orası görünüyor. Hatta şu an Google'da da haritada orası gösteriliyor arkadaşlar. Bakabilirsiniz. Yer ve göğün hakimiyetinin verildiği iki kişiden biri olan, dünyanın her yerine ayak basan tek insan olan, peygamberlerden bile fazla yetkileri olan tek komutan olan Hazreti Zülkarneyn, Oğuz Kağan'ın torunları olan biz hakiki Müslüman Türklerin uyanmaması için ellerinden geleni yapan kafir ve münafıklara karşı gerçek olan bu bilgileri ortaya çıkarmak da cihattır. Dünyanın en anormal dağı olan Kırgızistan dağlarının Özbekistan sınırında dağlardan birinin Özbekistan sınırındaki yamacının dümdüz olduğu, önünün ise bakır kütleleriyle dolu olduğu görülüyor. Yani Hazreti Zülkarneyn orayı bakır kütleleriyle kapatmış zamanında, yani çok eski yıllarda, binlerce yıl öncesinde orayı güzel bir şekilde kapatmış ama ahir zamanda orası delinecek arkadaşlar. Yani şu an içinde bulunduğumuz zaman ahir zaman ve oradaki bakır kütleleri bilim adamları tarafından da tespit edildi. İnkarı mümkün değil. Yeri tespit edildi Burayı öncelikle anlayalım. Düzlüğün bitiminde sınır gibi bir çizgi var. Burası Hazreti Zülkarneyn aleyhisselamın Kur'an'da belirtilen şekliyle Yecüc ve Mecüc seddidir. Onların çıkmaması için örmüş olduğu, yapmış olduğu settir. Göktürklerin Ergenekon destanında da anlatılıyor. Ergenekon kelimesi Türkçe'de dik dağ kemeri demek. Yecüc ve Mecüc kavimlerini başka bir şeymiş gibi anlatanlar Kur'an ayetlerini tefsir etmek için gerekli 15 ilimden bir tanesine bile sahip olmayıp sadece felsefe yapmaktadırlar. Deccal ve Hazreti İsa'dan sonra bu seddi aşarak ortaya çıkacak olan Yecüc Mecüc zalim ve hızlı iki kavim olacak. Yecüc ve Mecüc zaten iki kelime, iki kavim, iki topluluk arkadaşlar. Her tepeden akın edecekler. Sayıları milyarları bulacak arkadaşlar. Gerçekten bu çok büyük bir olay. Bunu belki biz Müslümanlar görmeyebiliriz de ama en doğrusunu Allah bilir. O günler nasıl olur? O büyük felaket günleri nasıl olur? Bunu tam hiç kimse bilemez. En doğrusunu Allah bilir. Bu iki kavim öyle ki su içmeye gruplar halinde gidecekler. İlk grup bir gölü kurutacak. Bunların amacı bütün yeryüzündeki suları kurutmak arkadaşlar. Hz. İsa'nın Tur Dağı'na topladığı insanların perişan olması üzerine Allah-u Teala Yecüc ve Mecüc'ü hastalık yayıp yok edecek. Göndereceği kuşlar Yecüc ve Mecüc'ün adım atacak yer bırakmayan cesetlerini insanların yaşamadığı bir yere götürecek. Yağmur ile de kokuları yok olacak bu dünya üzerinden. Yecüc Mecüc seddi aşmak için her gün kazıyor. Gün ışığına ulaşınca kazıyı ertesi güne erteliyorlar. Ancak Allah seddi tekrar eski haline getiriyor. Böylece vaat edilen güne kadar sürekli kazmaya devam ediyorlar. Set son uydu fotoğraflarında gölgelenmiş durumda. Vietnam'daki mağarayla da ilgili medyaya açıklama yapmıyorlar. Çünkü Yecüc ve Mecüc ile ilgili en detaylı rivayetler Kur'an'da ve Bilge Kağan Orhun yazıtları Kehf suresini kapsıyor. Önemli bilgileri insanlardan saklayıp insanların uyanmasını, atalarını, doğruları bilmesini engellemeye çalışıyorlar. İnsanlara zihinsel olarak set çekiyorlar. Arkadaşlar bu bilgiler gün geçtikçe daha da gün yüzüne çıkacak. Biz de öğrendiğimiz kadarıyla, araştırdığımız kadarıyla inşallah bunları sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Evet, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Mutlaka abone olun arkadaşlar. İnşallah kısa zaman sonra 500.000 aboneye ulaşacağız yakın bir zamanda. Destek veren herkesten Allah razı olsun. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.